Siz kimsiniz?
Ben Nezahat Onbaşı. Albay Hafız Halit Bey'in küçük kızı. Bu toprakların geride kalan bekçisi.
Çanakkale'ye neden geldiniz?
Ben Çanakkale'ye ölmeye geldim. Tıpkı Hatice Hanım gibi.
Hatice Hanım?
Benim. Ama bana Ahmet deyin. Çünkü burada beni herkes Ahmet diye tanır.
Neden Ahmet?
Cephede şartlar ağır. Yiğitlerimiz ister ki bizler zarar görmeyelim. Savaşacaksa onlar savaşsın. Vurulacaksa onlar vurulsun. Ama vatan da biziz, bayrak da biziz. Söz konusu namus olduğunda köyümde Hatice olduğum kadar cephede Ahmet de olurum. Bakın Kosovalı kardeşlerimize. Onlar da yanımızda. Sırtımız yere gelmez evelallah.
Benim kardeşimin burada kanı dökülürken ben evimde rahat uyuyamam. Çanakkale'ye şehit olmaya geldim. Bu topraklara benim de kanım dökülecek. Ama Allah şahidimdir ki o bayrak asla yere inmeyecek.
Peki siz bunca yaraya nasıl derman oldunuz?
Biz milletimizi seviyoruz. Derman olabiliyorsak şükürler olsun.
Size neyi anlatalım? Nasıl anlatalım? Şu parmaklarımı görüyor musunuz? Bu parmaklarımla kaç yiğidin gözlerini bir daha açılmamak üzere kapattım.
Peki siz neden saklanıyordunuz?
Ben de isterim cepheye ineyim, erim gibi şehit olayım. Yanımda anam ve çocuğum var. Onlara da bakmak zorundayım. Ama Allah'ıma şükürler olsun, geride kalmış olsam da ben de bu mücadelenin içindeyim. Ve son kurşunumu atana kadar düşmana saldıracağım.
On sekiz Mayıs bin dokuz yüz on beş günü keskin nişancı bir Türk kızı pusuda çarpışıyordu. Gizlendiği yerden gün boyunca ateş etti ve çok sayıda adamımızı vurdu. Ancak gün batmadan bir Avustralya tarafından vurulmasına gene de üzüldüm. Güzel, yapılı ve tahminen on dokuz yirmi bir yaşlarında genç bir kızdı. Ölü olarak ele geçirdiğimizde yanında başka bir Türk'ün ölüsünü de bulduk. Genç kızın bedeninde tam elli iki kurşun yarası vardı. Bu savaş çok korkutucu. Avustralyalı Piyade Er J C Davies.
Peki ya siz kimsiniz? Neden buradasınız?
Buradayım çünkü sizi bilmeyen insanlara sizi anlatıyorum. Çanakkale bir savaş değil, bir diriliş.